Turizmde karşılaştırılması gereken hizmet kalitesidir. Aldığınız hizmet ve o hizmeti aldığınız konumun size kattığı değerle, katma değerle bir ilgili bir karşılaştırma yapmak gerekiyor. Maalesef son zamanlarda sosyal medyada bu fiyatlarla ilgili abartılı, yalan ya da asparagas haberlerin yapılması turizm esnafını ve yerli veya yabancı turist misafirlerimizi çok olumsuz etkiledi. Yerli turizmde yüzde on civarlarında sayı ve doluluk oranlarında iki bin yirmi dört yılında bir artış görünmekte. Yabancı turist oran ya da sayısı anlamında da karşılaştırdığımızda yüzde on ile yüzde on beş arasında yine iki bin yirmi dört yılında bir artışı görmekteyiz. Burada önemli olan yerli veya yabancı turist misafirlerin işte bu oluşan olumsuz etkilerden ya da olumsuz konuşmalardan ne kadar etkilendiğidir. Aslında yerli veya yabancı turist misafirlerimiz alışveriş yapmak istiyor. Otellerinden çıkıp restoranlarda yemek yemek, butiklerden kıyafet almak ya da ayakkabıcıdan bir ayakkabı almak istiyor. Ama maalesef yerli ve yabancı turist misafirlerde kazıklanacağız ya da kazıklanabiliriz algısı onların alışveriş yapmasına, Türkiye ekonomisine katma değer sağlamasına engel yapmaktadır. Örnek veriyorum, Marmaris'te ben sizlere Marmaris'in içerisinde üç öğün yemeği doksan T L'ye yedirebilirim. Yine Marmaris'te çok güzel bir koyumuzda, denize çok yakın yürüme mesafesindeki bir koyumuzda üç çeşit yemeği ben size yüz elli T L'ye yedirebilirim.
Son zamanlarda özellikle biliyorsunuz Yunan adaları ve Türkiye arasında bir karşılaştırmalar yapılıyor ve sosyal medyada beş çeşit mezeyi altmış beş euroya yedik diye sürekli bir reklam yapılıyor. Şimdi altmış beş euro sanki altmış beş T L ya da altı yüz elli T L'ymiş gibi anlatılıyor. Ama altmış beş euroyu T L ile çarptığınızda iki bin beş yüz T L yapıyor. Yani siz Yunan adalarında bir mezeyi beş yüz T L yemişsiniz. Halbuki Marmaris'e gelin, Marmaris Yat Limanı'nda denize sıfır bir restoranda ben size bir mezeyi yüz elli liraya, iki yüz liraya, iki yüz elli liraya yedirebilirim. Şöyle bir baktığımızda Marmaris'te ve Türkiye'de her keseye göre bir tatil paketi bulunmakta. Sezonumuz iki bin yirmi dört yaz sezonumuz Mart ayında başladı. Kasım ayının ortalarına kadar Marmaris'te ve Marmaris civarındaki turizm bölgelerinde doluluk oranlarımız yüzde doksan, yüzde yüz civarlarında. Biz Marmaris'te ve yakın bölgelerde yaklaşık altı ay, yedi ay dolu dolu yerli ve yabancı turiste, e, hizmet vermekteyiz. Sosyal medyada her şey pahalı pahalı da algı yapıyorlar. Turistler de alışveriş yaparken böyle bir çekince.
Fiyatlar sezon başı nasıl başladıysa aynen devam ediyor. Ama Bodrum'daki o anti reklam yapılan fiyatlar, e, kıyaslamalar, biz de onlara inanmıyoruz. Yani şimdi genel olarak zarar veriyor.
Turistler mesela geldiği zaman sorduğumuz zaman diyor ki hani çok beğeniyoruz. Yani Bodrum'dan olsun bir Alanya'dan olsun çok çok daha güzel koylarınız, her şeyiniz. Aslında bu yani Bodrum kadar değil Marmaris. Ona bakarsak.
Mesela biz, ben aşağı yukarı on on beş yıldır buradayım. on beş yıldır mesela diyelim gelen turiste yirmi pound ayakkabıyı satıyoruz. Yine yirmi pound'a satıyoruz.
Öyle abartılacak bir pahalılık yok yani Marmaris'te.
Döner kebap, yanar döner kebap. O şu anda mevcut olarak döneri yüz elli liraya satıyoruz Marmaris gibi bir yerde. yirmi iki senedir ben buradayım. Standart ücretimiz bu. Geçen seneden daha iyi. Dürüm atsak lavaş şöyle tadımlık at yesin başkanıma. Döner görsün Marmaris.